Bu soruyu da ben çok alıyordum e, klonlama ile ilgili. Hemen size ondan kısaca bahsedeyim. Nasıl indireceğinizi ve ne şekilde klonlama yapacağınızdan bahsedeyim. Arkadaşlar hemen Google'a App Cloner yazıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan bu yeşile değil de e, Download from e, Google Drive ya da diğerleri, artık nereden indirmek istiyorsanız buradan indireceksiniz. İndirdikten sonra hemen uygulamayı yüklüyoruz. Tabii ben yükleyip kurduğum için. Şimdi ben e, tekrar yeni bir klonlama yapmayacağım. Çünkü ben daha önce klonlama yaptım. E, Goddess Primal Chaos'ta. E, P M T dosyasını silersem e, tekrar eski sürüm P M T'yi indiremem. Sıkıntı çekerim. O yüzden size başka bir uygulama üzerinden örnek vereyim. Mesela sahibinden nokta com klonlamak istiyorum. Tıkladım. Arkadaşlar burada buna yeni bir ad verebilirsiniz şu kısımdan. Ya da e, işte simge rengini değiştirebilirsiniz gibi. Bunu kullanmak için arkadaşlar buna basıyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve bu işlem biraz zaman alıyor. Bekliyorsunuz. Ben videoyu burada duraklatayım. Evet arkadaşlar, şu an uygulama klonlandı. Uygulamayı yükle diyorum. Buradan izin vermemiz gerekiyor. İzin verdik. Yükle diyorum. Klonlama işlemi bitti. Uygulamayı yükledik. Şu sahibinden orijinal yüklü olan, bu da klon olan. Göstereyim size. Klon olduğu için burada altta gözüküyor zaten. Şu an tüm uygulama, yani tüm uygulamalarda yapacağınız klonlama aynı bu şekilde olacak. Şimdi siz nasıl e, Goddess Primal Chaos'u klonlayacaksınız ondan bahsedeyim. Arkadaşlar önce P M T'yi indirdiniz. P M T olan Goddess Primal Chaos'u klonluyorsunuz. Sonra P M T'yi siliyorsunuz. Normal oyunu indiriyorsunuz. Ve en son App Cloner uygulamasını siliyorsunuz. Çünkü eğer App Cloner uygulamasını silmezseniz P M T'ye giriş yaptığınızda P M T klonu olacağı için uygulamayı açmayacaktır. O yüzden App Cloner uygulamasını da mutlaka silmeyi unutmayın. Herkese iyi oyunlar.